Bu meydanlar bir demokrasi mektebidir. Evlatlarımızla, annelerimizle, babalarımızla, yaşlılarımızla, engelli arabaları.
Çoluk çocuk bu mektep demokrasi örneğini bütün dünyaya gösterdi. Fransa'daki bir vatandaş açıkça şunu itiraf ediyor. Yarın bir gün benim ülkemde bir kalkışma olursa ben Fransız polisini değil, Türk insanını davet edeceğim memleketime diyor. Bu sizler sayesinde oldu. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Kendinize güvenin. İçinizdeki gücü fark edin. Öyle büyük bir oyunu bozdunuz ki sizler sayesinde Türkiye'deki bütün meydanlarda şu anda sizin gibi dipdiri olan vatandaşlarımız sayesinde öyle büyük bir oyun bozuldu ki IŞİD'den daha tehlikeli, daha komplikeli ve daha büyük bir kalkışma ancak sizin sayenizde bozuldu. O yüzden gücünüzün farkına varın ve çocuklarınıza bunu anlatın. Unutmayın, unutturmayın.